Kız çocuğunun cinayetini konuşmayı sürdürüyoruz. 15 yaşındaki kız çocuğu öldürülüyor. Anne baba 10 yıl boyunca susuyor. Ve gerçekten hepimiz, bütün Türkiye, sizler hepimiz anlamakta zorlanıyoruz. Şimdi aile de anlamakta zorlanıyor. Sadece biz değil ya, Çarıksaraylar şokta, Isparta şokta, Türkiye şokta. Senin aileler, yakınların şokta.
Evet.
Herkes şoka şok olmuş durumda yani. Bütün akrabalar, herkes şaşkınlıkla seni ve Mustafa'yı dinliyorlar. Şaşkınlıkla yani. Bugün Süleyman abin, kardeşin, erkek kardeşin canlı yayında olacak. Süleyman'ı da görelim lütfen. Türkan da canlı yayında olacak. Tamam mı? İkisi de canlı yayında olacak. Süleyman'a aslında Süleyman'a şükür adına ben teşekkür ediyorum. Süleyman senin elinden tutup seni alıp götürmese sen konuşmayacaktın. Kendin söylediğin için söylüyorum.
Doğru.
Doğru mu?
Doğrudur.
Sen kendin dedin. Ben ne zaman abim bu kardeşim bu olayı fark etti. Arkasından Mustafa bizi tehdit etmeye başladı.
Aynen.
Ondan sonra ben gittim diyorsun.
Doğrudur.
Birazdan konuşacağım onun hepsini ama. Ya o gece ne oldu Fatma ya?
Hiçbir şey olmadı. Aynı bildiğiniz gibi.
Bilmiyoruz ki.
Ben de bilmiyorum.
Biz de bilsek, jandarma da bilse olayı çözeceğiz zaten.
Ben de bilmiyorum.
O gece ne oldu Fatma?
Hiçbir şey olmadı. Aynı dediğim gibi.
Ne dedin? Bize her şeyi anlatmıyorsun.
Ya anlatacağım bir şey yok. Hepsi de anlattığım gibi. Yani bildiğim sadece onlar var.
Anlattığın gibi ne?
Başka bir şey yok.
O gece sen çocuğunun saat olmuş 9.
Evet.
Saat gece akşam saat 21.
Hı hı.
Gece 21'de Mustafa senin kızını hastaneye neden götürdü?
Hasta diye doktora götürmüyor. Zaten muayene için götürüyor. Çocuk yani hasta için götürmüyor.
Tamam. Tamam o da yok. Kadın doğum uzman doktoru yok ki gece.
Tamam işte. Yani bilmiyorum.
Tamam. Uzman doktoru o saatte yok ki.
Yani kendisinden başka bilen yok.
Acil ancak hastaysa başı ağrırsa götürürsün.
Kendisinden başka bilen yok ne için götürdü.
Bak o kadar Mustafa cezaevine girmiş çıkmış.
Hı hı.
Tamam mı? Sen de cezaevine girmiş çıkmış bir adamın karısısın. Mahkum karısı da olmuşsun yani. Doğru mu?
Doğru.
Adam yasaları masaları her şeyi biliyor yani. Su gibi biliyor. Çünkü sürekli suç işliyor.
Evet.
Şu anda da başka suçlardan cezaevinde. Yani hepiniz aşağı yukarı sen de Mustafa da kanunları biliyorsunuz.
Hayır, hiçbir şey bilmiyor.
15 yaşındaki bir kız çocuğunun hastaneye götürüldüğünde hamileyse eğer devletin el koyacağını, sizi ikinizi de gözaltına alacağını biliyor olmanız lazım. Ki Mustafa bence bunu biliyor.
Kendisinden başka bilen yok.
Mahkum karısı olarak sen bunu bilmiyor musun?
Hayır.
Ha?
O zamanlar bilmiyordum.
O zamanlar bilmiyordun.
Aynen.
O gece seni kızını hastaneye götürmek için evden çıkartmıyor.
Çıkarıyor. Sadece benim evimden götürdüğü sebep o.
Hamile mi değil mi diye bir ay bekliyor, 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 bekliyor.
Aynen. O geceyi dek getiriyor.
Neden o geceye denk getiriyor işte?
Bilmiyorum. Kendisinden başka bilen yok.
Sen bilmiyor musun Fatma?
Hayır. Kaçtığına inandırdığı için ben durdum. Değilse hiç kusura bakma. Ben evladımın katili değilim.
Süleyman senin ablan kaçtığına inanacak bir kadın mı?
Ha Süleyman'cığım.
Merhaba, iyi günler Didem Hanım.
Teşekkürler. Senin ablan.
İyi günler Didem Hanım.
Senin ablan kaçtığına inanacak bir kadın mı?
Evet Didem Hanım, ilk dediğinde öyle demişti bana. Kaçtı demişti bana.
Peki 10 yıl senin ablan o dönemde çok naçar, böyle ağzı var dili yok, çok zavallı biri miydi ablan senin?
İnanmış yani.
Ha Süleyman?
Yani ben ekseri sorduğumda gelip gelip gidiyor diyordu.
Sana da yalan söylüyordu yani.
Aynen.
Neden sana yalan söylüyordu Fatma? Sence neden sana yalan söyledi?
Orasını bilemeyeceğim.
Arkadaşlar gecikmeyi hallederseniz.
Ama ben o gün Tahsin'le konuştuğunu duyun.
Ha, o güne geleceğim. Ben şunu merak ediyorum. Senin ablan diyor ki benim çocuğum diyor hamile olduğunu bile bile kimden hamile kaldın diye soramadım, çok naçar biriydim diyor. O gece diyor ben diyor kendi evladımı aldım işte kendi ellerimle Mustafa'ya götürdüm, hamile olup olmadığını öğrenip gelecekti diyor. Senin ablan bu kadar saf biri miydi Süleyman?
O zamanlar safıdı Didem Hanım.
O kadar saftı yani.
Mustafa'ya inanıyordu yani.
Mustafa'ya inanıyordu diyorsun. Arkadaşlar bu 4.5G'yi Skype'a çevirir misiniz?
Aynen.
Sorularımı anlık duysun. Lütfen çok rica ediyorum. Skype'ı da ayarlayın. Ben ama seninle konuşmaya devam edeyim. Seninle konuşmaya devam edeyim lütfen Süleyman. Süleyman 10 yıl boyunca bu kadar çok yalan söylemesi. Sen ablandan şüpheleniyor musun?
Biraz Mustafa'yı şey deyince şüpheleniyorum biraz.
Mustafa'yı şey ediyor derken Mustafa'ya ne yapıyor?
Mesela o Türkan'la konuşurken Türkan'ın arkasından gitti demesi veya Kezban'ı anlatıp da Kezban'ı yapmaz öyle bir şey demesi
Ha, sen şüphelendin ablandan.
şüphelendiriyor yani. Yapan adam hepsini yapar.
Vallahi bravo abi kardeşim.
Kızına yapan adam hepsini yapar.
Koruduğunu düşünüyor Süleyman senin Mustafa'yı.
Ben kimseyi korumuyorum.
Sen bir ablana bir sorsana. Belki ablanın dilinden sen anlarsın Süleyman. Bir ablana soru sor. Ben bir aradan çekildim. Siz bir abla kardeş bir konuşun. Biz de bir şahitlik edelim.
Abla merhaba.
Merhaba.
O gün gece Şükür'ü sen giydirdin de mi gönderdin yoksa sadece paltosunu mu giydirdin?
Sadece ceketini giydirdim. Zaten giyinikti.
Çek adını.
Neden sordun bunu?
Ondan öncesi, bir ay öncesi hiçbir şey fark etmedin mi?
Hayır.
Güzel sorular.
Hiçbir şey fark etmedim yani.
Efendim Didem Hanım?
Şüphelenecek hiçbir şey fark etmedim.
Şüphelenecek hiçbir şey fark etmedim diyor ablan. Hı? Ya bir şey soracağım ya. Ya Süleyman arkadaşlar bu hallediyorsunuz Skype'ı değil mi? Şimdi ben şunu gerçekten gecikme olduğu için Süleyman bizi geç duyuyor. Algısında problem yok Süleyman'ın. Yanlış anlaşılmasın lütfen. Süleyman gayet zeki bir adam. Biz de çok iyi sorularımızı duyuyor. Hatta müdahale edecek de bizi geç duyuyor. Şimdi Süleyman'cığım senin yeğenin o sırada hamile.
Evet duyuyorum, duyuyorum. Ses geç geliyor.
Biliyorum biliyorum farkındayım. Senin yeğenin o sırada hamile olduğunu düşünüyor ablan. Diyor ki hamile olduğundan şüpheleniyorum diyor. Ama ben soramadım diyor. Abla neden sormadı sence ya? Ha Süleyman'cığım?
Didem Hanım o yaşta kızına bir şey 15 yaşında soramaz ki yani, yakıştıramaz bir kızına yani.
Ha, yakıştıramaz da ama sana kim zarar verdi? Kim sana böyle bir şey yaptı diye sorması gerekmez mi Süleyman'cığım?
Evet gerekir Didem Hanım. Gerekir, sorması gerekir yani. Fark ettiyse gerekir.
Tamam mı?
Sonra lazım.
Ya arkadaşlar şu anda 4.5G mi devam ediyoruz, Skype'la mı devam ediyoruz? Seste problem var. Ses eko yapıyor, farkında mısınız? Tamam 4.5G'ye dönelim. Bir onu bir onu yapalım o zaman. Yani sorularımı tam duyduğunda, cevap verdiğinde 4.5G'ye geçin. Onu yapabilir misiniz? Skype 4.5G, Skype 4.5G yapın onu bir şekilde. Bilmiyorum nasıl yapacaksınız. Tamam. Bir bakın önemli değil. Önemli değil. O aradaki gecikmeyi siz rejide halledin. Şimdi aradaki gecikmeyi kaldırmaya çalışıyorum. Skype'a döndük. 4.5G'den Skype'a döndük. Bana şunu söyler misin Süleyman? Yani o sırada biri senin yeğenine zarar vermiş. Hamile bırakmış. Yani köyü her yeri yangın yerine çevirmesi gerekmez miydi bunların?
Evet, senin yerine çevirmesi Didem Hanım.
Arkadaşlar 4.5G'ye dönün.
Lazım mı Didem Hanım?
Ha, söyle. Skype iptal edin. Skype iptal. Ha, oradan konuşun.
Yangın yerine çevirmesi lazım mıydı?
Ha. Şu mikrofonu alır mısınız? Mikrofonu bırak, kulaklıkla konuşur musun? Mikrofonu bırakır mısın lütfen? Hay Allah'ım ya. Mikrofonu bırak. Mikrofonu yere bırak. Alt mikrofonu diğer tarafa. Kulaklığı yakınlar. Hem onunla konuş. Tamam mı? Şimdi benim... Peki ablan bu soruyu neden sormadı yeğenine? Bana onu söyler misin Süleyman?
Onu ablama ben sordum ama kaç sefer ben yakıştıramadım dedi.
Neden?
Abla Fatih'ten dedim ben bu. O zaman Mustafa'yla niye gönderdin dedim de kontrole gönderdim dedi. Kontrole götürdüm dedi.
Yani sevgili izleyiciler, çok özür dilerim bunu ekranda yaptığımız için. 4.5G'ye dönün arkadaşlar. Burada da sıkıntı var, orada da sıkıntı var. 4.5G'ye dönün. Bak.